Paşam.
Paşam, münasip derseniz Halil Paşa'mızın bazı aile yadigarları var. Onları almaya geldim paşam.
Çok mudur bu eşyalar?
Yükte az, lakin hepsi 2 asırlık Çandaroğlu hatıraları.
Alabilirsin. Lakin evvelinde gel şu ibriği tut da bir abdest alayım Atmaca.
Emredersiniz paşam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne vakittir Halil Paşa'ya yaverlik eder idin?
20 seneyi devirdik paşam.
20 sene ha, nasıl ayakta kaldın?
Sadakatla paşam.
Sadık Adem'i severim. Lakin sen kadar sadık pek az Atmaca. Baksana, atılacak pusuda ölüp ölmediğimi görmek için buraya kadar gelmişsin.
Paşam.
Ne pususu ne tertibi demeyeceksin inşallah Atmaca. Sadık Adem'i ne kadar sever isem, yalan konuşan Adem'i de bir o kadar sevmem ona göre. Dök bakalım. Bana da sen gibi sadık bir yaver lazım lakin sen daha ibriği tutamazsın Atmaca. Nasıl edeceğiz? Dök bakalım. Dök dök.
Durun ağalar! Durun ağalar! Ne edersiniz?
Geri çekilin yiğitler. Sizinle derdimiz yok. Mahmut Paşa'yı alıp çıkacağız. Bir daha ikaz etmem.
Hay bırakın gafiller! Ha? İndirin pusatlarınızı! İndirin!
Yolumuza bend olmayın. Birazdan ocaktan oluk oluk çeri gelecek. Yazık etmeyin kendinize ağalar.
Ağalar! Ağalar!
Yarenler! Devlet dersi bir. Devlette devamlılık esastır. Yarenler, ağalar, ben de sizler gibi ocakta piştim. Sizler gibi kanım dikine dikine akardı. Gerçi hala öyle de. Şimdi sultanımız ile sizler için evvelden konuştum. Her kim pusatını indirip ocağa döner ise canı bağışlanacak. Ha, her kim indirmez ise icabına da bakılacak.
İnanmayın yarenler. Ağalar! Bizden korkarlar. O yüzden böyle derler.
Sen bak bakalım benim gözlerime. Korkan bir hali var mıdır bre? Haydi, pusatlarınızı indirip dağılın. Haydi ne durursunuz? Dağılın bre! Ocaklarınıza! Haydi! Kurtçuyu almaya gitmişler mi?
Bahadır Paşa gitmiş.